Evet, şu an korku oyunundayız. Gece bir evde gizleniyor diyor. Kim evde gizleniyor? Merhaba, ben de memnun oldum. Kim lan o? Kim benimle tanıştığına memnun oldu. Dinamit buldum, alayım. Ebeveynlerin henüz gözetleme kulesi işinden geri dönmedi. Dönselerdi. Yani korkmam mı gerekiyor? <laughs> Saçmalamayın. Saçmalamayın, hiç korkamam. Koltuğa otur. Anam kafam mı yok? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ben şunu alayım. Şey için. Ha, alamıyoruz mu? Ne oluyor? Işıklar yanıp sönüyor. Amaç. Onu silah almıyoruz. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kötü bir şey yok değil mi lan? <laughs> Korkmayacağım değil mi? Kanka ışıklar ha. Yanık dursun diyecektim. Oğlum niye ışığı kapattın geri ya? Şuradan çıkayım dur. Bir şey vardı. Şurada beyaz bir nokta var. Onu takip ediyorum. Anam ışık yandı. Ay buralara ne olmuş? Hii, annemle babamın resimlerini tutmuşlar. Bu gazetedeki kim lan? Şurada bir şey var. O ne? Bismillah. Dur aşağıdan mı dolanacağım? Aha, ışıklar gene yandı söndü. <laughs> Çok korkunç. Bismillah. Bu ağaç burada mıydı lan? Oğlum var ya, bir şey çıkarsa çok korkarım ha. Hep korkarım. İşte merak etmeyin, bir şey çıkarsa ben yorumlara sabitlerim. Şu dakikada çıkıyor, dikkat edin diye. Sizi de korkutmam. Bu ne? Televizyon mu açacağım? İzleyeyim. İzlemese miydim acaba? Sanki açmasam daha mı iyiydi? Ekrana bakmıyorum şu an gençler. Baksam mı? Bakmıyorum. Bence kapat. Kapatamıyorum geri. Kapattım. Ne oluyor lan? Hey, unutma. Mutfağı temizlemeyi unutma. Tamam, temizleyeyim. Mutfak mı pis? Ha, yerleri. Tamam. Temizliyorum. Temizleyemiyorum. Nasıl temizleyeceğim? Temizleyelim. Hop bunu tamam. Annemle babam mı dedi? Robot nerede kız? Bir kere robot, temizlik robotu ise senin temizlemen gerekiyor. Ben niye temizleyeyim anlamadım ki. Neyse temizleyek çöpleri falan. Bence temizledik mutfağı. Bir de şu var mı? Hayır, onlar da temiz. Bunları dolaba koymam lazım. Burada dağınık duruyorlar. Ev çok karanlık. Prim mi var lan orada? Yok. Aa, evin içine yağmur yağıyor. Çok saçma değil mi?
Buralarda ay. O nere? Bodrum katı mı orası? Ben nerelere gidiyorum ya? Hiç de oynayamam oğlum korku oyunu. Bismillah bismillah. Buralar ne? Bodrum. O ne lan? Anam biblo mu? O bir şey var orada. Bence ben yukarı çıkayım. Amacım TV izlemekmiş. Ben televizyon izleyeceğim ama bakmadığım için sanırım kabul etmedi. Bir daha izleyelim. Şuraya oturuyorum. Dur, oturmadan önce TV'yi bir açayım. Evet, izle dedik. Hop. Ne diyor? Alert a real killer. Güç kapalı. Haydi. Hem televizyon izliyor hem güç kapalı diyor. Ben anlamadım ki. Ay. Arkadaş hiçbir şey anlamadım şu an. Habire gök gürülüyor. Işıklar yanıp sönüyor. Piller için ara. Ha, televizyon pili mi için arayayım? Dedi ki acaba? Ha, şunlar mı arıyoruz? Nerede la piller? Şu tarafta. Bodruma mı indireceksin beni? Ben bunun sonunu biliyorum ama yukarı odada da olabilir ya. Yok mu ki yukarı odada? Bence vardır. İlla bodruma mı ineceğiz? Vallahi orayı gösteriyor. <laughs> Kanka nasıl ineceğim oraya? Kapıyı açabiliyor muyum? Hadi bakayım. Aa, şey yakıyorum, geri kapanıyor. Evet, kapıyı açtım. Ha, dış kapı niye kilitli lan? Oğlum evin kapısı niye kilitli? Aha, pil burada. Yok, o ne? Bomba mı? Aha, pil vallahi burada. Bismillah, bismillah. Bak, bakmadan gidiyorum. Umarım bir şey beni yakalamaz. Ne? O neydi? Hayal görüyor olmalıyım diyor. Ne gördüm acaba şu an? Robot kim? Ben kimden konuşuyorum? Arkadaşlar evet, bu kadar korku oyunu bana yetti. Neyse dur lan. Biraz daha şey yapayım. Haberleri izleyelim gel. Bence azıcık daha sabredebilirim. Gençler çok korkarsam vallahi kapatırım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Haberleri izlemek istiyorum. Dur la koltuğa oturayım. Heh. Ne diyor? Şimdi yatağa gitmiş. Ulan haberleri izleyecektik ya. Ya ben bu kimle konuştuğumu hiç bilmiyorum şu an. Yatağım nerede ki acaba?
Onda bunda şundadır. Umarım alt katta değildir. Vallahi yatamam alt katta. Koltukta uyusam olmaz mı bugün? <laughs> Şimdi koltukta uyuyayım. Şurayı gösteriyor sanki. O ne lan? Ay orada bir şey var. Bismillah. Dur. Yalnız peki benim ciddi manada bir şey çıkarsa aşırı korkarım. Oğlum böyle oyunlar niye yapıyorsunuz ya? Ben hiç oynayamıyorum. Yatağım da yok zaten. Ben şurada kanepede yatacağım. Olmaz mı lan? Cık, olmuyormuş. Bura nere? Tık tık. Dışarı. Dışarıları da kilitlemişler ya. Bu ne? Allah Allah. Odam da yok. Televizyonu kapatacakmışım. Açık mıymış televizyon? Kapat. Kapattım. Bu ne şimdi? Işık anahtarlarını kapat. Vallahi kapatamayacağım. Orayı buraya gönderiyorum. Benim en korkuyorum. Dur şuradakini kapatayım hadi. Tamam. Buradakini de kapatayım. Ben niye ışık anahtarlarını kapatıyorum? Ev karanlık olursa ne yapacağım? Aman. Bismillah. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben daha fazla oynayamayacağım. Bay bay.